Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün Latif'le internet kafe maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir önceki bölümde çok hoş şeyler yaşamamıştık arkadaşlar. Karımız değişik gece kulüplerinde çalışmaya başlamıştı ve biz de onu yakalamıştık arkadaşlar. Eve geldik, şimdi tekrar uyandık. Karımız gene yok arkadaşlar. Şöyle bir nargilemizi içelim hocam en başta. Oo, nargilemizi içtik, bir rahatladık arkadaşlar. Hiç enerjimiz falan yok, bir yemek yememiz lazım. Buzdolabına bir şeyler koyalım. Şöyle karımızı mutlu edelim. O bize ayıp etti ama biz gene de onu mutlu edelim arkadaşlar. Hemen internet kafeye gideceğim. Bugün çok şey yapmak istiyorum internet kafede. Artık internet kafemizi büyütelim. Hala tek masadayız. Bugün arkadaşlar 2-3 masaya geçersek çok iyi olur. Oğlum bu asansör beni her seferinde korkutuyor ya. Bak her seferinde bu asansörden korkuyorum. Hemen yemek yiyelim, sonra bayılıyoruz falan. Bayılmayalım arkadaşlar. Abla yemek ver bize, yemek. Gene ağzında sigara. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsun lan? Bak bu dilenci hala burada geziyor ya. Buna para versek mi bilmiyorum. Lan sen kimsin? Bu pislik kim? Hemen açalım arkadaşlar. Evet, dükkanımızı açtık arkadaşlar. Dükkanımızda hala tek bir masa var. Elektrikler kesilmiş. Açalım elektriği hocam. Açtık, tamam. Bizim kaç paramız var? 300 dolarımız var. Biraz bayıldık. Ya bayıldık, biz neye bayılıyoruz ya? Enerjimiz yok diye bayılıyoruz. Gene dükkana gidelim arkadaşlar hızlıca. Artık bayılmak istemiyorum. Artık sağlıklı olmak istiyorum ya. Çok yoruluyoruz arkadaşlar. Çok yoruluyoruz. Hay asansör benim ömrümden ömür götürüyor ya. Bu kadar yavaş asansör mü olur ya? Devam et. Çok koşmayacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş gideceğim. Enerjimi tüketmeyeceğim. Böyle yavaş yavaş. Bak normal insanlar nasıl koşuyorsa biz de öyle koşacağız. Ablam ne yapıyorsun? Ha, Donald Trump. Geçen Donald Trump'la 1'e 1'e atmıştık arkadaşlar ve dövmüştük onu biliyorsunuz. Bugün de belki döveriz. Artık ben oyunda bu arada birilerini öldürmek istemiyorum. Çünkü her bölüm herkesi öldürüyoruz. Müşterimiz kalmadı. Burada da CJ var. Hemen şu dükkanımızı açalım. Dükkanımız zaten açık. Tamam. İnternet kafemizi hizmete geçirelim. Hadi bakalım. Bugün de dükkanımızı açıyoruz. Aa, şu bilgisayarı da değiştirmem lazım ya. Dünyanın en kötü bilgisayarı, yemin ediyorum. Baksana şuna. Bir saatte açılıyor bilgisayar. Kafemizi açtık arkadaşlar. Bugün amacımız işleri büyütmek hocam. Bugün amacımız işleri büyütmek. Hatta böyle bir şeyler alabiliyor muyuz? Bir bakalım. Bu ne? Aa, elektrik faturası gelmiş. Şu faturaları ödeyelim de elektriğimizi kesmesinler arkadaşlar. Ya burada böyle kumar falan yok mu ya? Biz böyle biraz para kasalım arkadaşlar. Aa, slot var. Hadi bakalım. Kazandık mı? Ne oldu? 5 dolar kazandık. Şöyle tekrar döndürelim. 5 dolar kazandık gene. Hadi tekrar döndürelim. 25 dolar kazandık arkadaşlar, para kasıyoruz. Kazanamıyor muyuz hiç ya? Ha, kazandık gene. Gene 5 dolar kazandık. Oğlum bizim zengin olmamız lazım. Paramız gidiyor daha da. 11 dolar <laughs> kazandık. Sanki bu böyle olmayacak gibi ama.
Bedava çevirme, tamam çevirelim. Bunu bedava mı çevireceğiz şimdi biz? Şu bahisi mi arttırsak ya? Yok, bu kadar arttıramıyoruz. Kendi çeviriyor galiba şu an. Ama hiç para kazanamıyoruz biz. Heh, kazandık. Oo, 260 dolar kazandık bir anda. Çok iyi. 780 dolar. Arkadaşlar zengin oluyoruz. Hadi bir tane daha ver. 25 dolar. Bahisi niye arttıramıyoruz ya? Bir 6 dolar daha geldi. Bu kadar yeter hocam. Bu kadar kumar yeter. Arkadaşlar müşterimiz geldi. İlk müşterimiz, bugünün ilk müşterisi. Hemen onun isteğini onaylayalım. Ablam hoş geldin. Arkadaşlar biraz para kazandık. Şu ablamızdan biz paramızı alalım. O şu an bir oynasın. Ha, abiymiş. Ne yapıyorsun lan? Araştırma yapıyor. Şimdi arkadaşlar ondan da paramızı alalım. Sonra yeni bilgisayarlar alacağız. Bugün biraz dükkanı büyüteceğim. Şöyle bu dükkanı bir temizleyelim olmazsa biz. Var mı böyle pislik? Yani şuraları bir temizleyelim. Abi para kastık kumardan. Biraz kumara ama olsun arkadaşlar. Paraya ihtiyacımız var. Kumardan paramızı kastık hocam. Abim iyi seyirler. Ne yapıyorsun abim? Hack mi yapıyorsun? Bize ekleme ha bak. Kalkıyor musun? Ne yapıyorsun? Eline koluna sahip çık ya. Vallahi arkadaşlar bizim başımızı belaya sokacak bunlar. Kötü kötü sitelere giriyorlar. Ne oluyor? Kedi mi geldi? Git lan buradan. Şu adamdan çok korkuyorum ben ya. Öldürsek mi onu? Abim param ver. Param ver. Heh. 100 dolar verdi mis gibi. Tamam. Şimdi arkadaşlar yeni bilgisayarımızı satın alacağız. Hemen nereden alıyorduk bunu arkadaşlar? Buraya mont. Oğlum ne oluyor? Lan elektrikler gitti ya. Arkadaşlar şu elektrik işini bizim düzeltmemiz lazım. Bir de buranın ısınma sorununu çözmemiz lazım. Herkes ısınmadan şikayetçi. Bilgisayar açalım tekrar. Sonra arkadaşlar yeni bilgisayar alalım. Yeni masa falan alalım böyle. Biraz dükkanımızı büyütelim artık. Artık hani tek müşteriyle olmaz hocam. Bak gene müşteri geldi. Ne oluyor öyle? Onu da hemen açalım arkadaşlar. Onaylı hocam. Biz de o sıra arkadaşlar bir şeyler alalım. Şu nerede bu Amazon? Şimdi önce ne almamız lazım? Bir masa alalım ya, değil mi? Masalar nerede? Hocam masa masa masa. Heh. Şöyle en ucuz masa hangisi? Şu 300 dolarlık alalım bir tane. Sonra arkadaşlar bir tane bilgisayar kasası. Hangisinden alsak? Şimdi kaç paramız var? 1300 dolarımız var. Çok da paramız yok. Şundan alalım. Çok da kötü almayalım. Sonra bir tane hava şeyi alacağız. Eğer para kalırsa ondan da alırız. Şundan alalım. Mouse. Şundan alalım. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Hemen bunları satın alalım arkadaşlar. Ödemeyi tamamla. Şu ablamızın şeyini açalım. Onayla. Tamam. Virüs nedeniyle bilgisayarlar gecikmeli. Bilgisayarlar virüs mü kapmış? Oğlum şuna bir bakalım biz ya. Arkadaşlar bilgisayarlar virüs kapmış galiba bizim. Burada şeyler vardı ya. Nerede? Uygulamalar vardı ha. Şu uygulamalardan satın alacağım. İndirelim. Şunların hepsini indir hocam.
İndir indir. Lan ne oluyor? Oğlum deve geldi. Bunlar insin arkadaşlar. Biz de o sıra ne yapalım? Müşterilere bakalım. Ablam ne yapıyorsun? Abi gelmiş. Bak gene kötü şeyler izliyor ya. Pislik insan. Aa arkadaşlar şeylerimiz geldi. Kutular geldi. Burada bir mouse var. Onu şöyle lan dur. Şunları açalım arkadaşlar hemen. Hepsini aç hocam. Şöyle masayı alalım. Yeni masamız. Evet ikinci masayı da koy. Lan dur. Tamam. Şuraya koy. Mis gibi. Şu mouse alalım hemen yerden. Onu da koyalım. Arkadaşlar sonunda ikinci masamızı dur. Param ver. Oh 150 dolar abim benim, eyvallah. Bunu da şöyle lan dur, ne yapıyorsun? Şöyle koyduk, tamam 10 numara. Şimdi arkadaşlar hemen diğer şeyleri de alalım. Monitörü biraz eski aldım ama yapacak bir şey yok. Paramız yok arkadaşlar. Biraz para kasmamız lazım. Hani ilk şeyimiz para hocam. Onu da şöyle koyalım. Olsun, eski monitör de iyidir hocam. Eskiyi özleyenler buraya gelecek ve bu sayede biz de arkadaşlar... Lan biz klavye almayı unuttuk. Her şeyi aldık, klavye almayı unuttuk ya. Klavye almayı unuttuk. Hemen klavye almamız lazım. İnşallah paramız vardır. Tüm uygulamalar yüklenmiş bu arada arkadaşlar. Klavye, klavye, klavye. 200 dolarla alalım. Lan bayıldık. Abi gene bayıldık. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Lan ne oluyor? Oğlum evi niye su bastı? Abi ne oluyor anlamadım. Karımızı da hiç göremiyoruz. Boşandık mı onu da anlamadım. Hemen gidip arkadaşlar klavye almamız lazım. Sonrasında da bakacağız işlerimize. İnşallah asansör düşmez. İnşallah düşmez. Abi şu yorgunluk işini nasıl çözeceğiz bilmiyorum ama acilen çözmemiz lazım. Sürekli bayılıp duruyoruz, bayılıp duruyoruz. Bunun çözümünü bilen yoruma yazsın arkadaşlar. Hadi hocam bir yemek yiyelim bari. Çok da koşmak istemiyorum. Dükkan açık. İnşallah dükkanı yağmalamazlar ya. Ablam doyur beni, doyur beni. Hemen dükkanımıza gidelim arkadaşlar. Klavyemizi alalım. Sonra işlerimize bakalım. Lan bizim karımız değil mi bu? Karım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaç kaç kaç, karımıza vurduk. Kaç. Bizim karımız değil o. Karımız olsa bize vurmaz. Oo abim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Hemen senin şeyini açalım. Dur bir dur. Lan dur. Ya ağzına sıçayım, sen ne istiyorsun? Dur dur, bayılmayalım. Bir tane vurduk gidiyorsun. Şu hale bak ya, ağzımıza sıçtı bizim ya. Şu hemen isteği onayla hocam. Tamam. Şimdi bu zamazor nerede hocam? Klavye. Şu klavyeyi hemen aldık. Ödemeyi tamamla. Tamam, klavyemizi aldık. Burada uygulamalar var. Bu virüs programı nerede hocam? Taramayı başlat. Şöyle bu tarama olsun arkadaşlar. O sıra biz şöyle bir etrafa bakalım. Ya bu klavye nerede ya? Gelsin artık.
Şu dilenciye para verelim ya. Tamam, şu dilenciye paramızı verdik. Belki bir işimize yarar arkadaşlar. Çok sanmıyorum ben ama çöp, şu çöpleri toplayalım oğlum. Kafayı çöpler basmış. Bu ne böyle? Kim bu çöpleri bırakıp gitti hocam? Kim bu çöpleri bırakıp gitti? Şuraya bak ya. Bira şişesi falan atmışlar. Tamam, abimiz kalkıyor. Paramı ver. Para? Hocam para niye vermiyorsun şimdi sen? Ben seni yakalayamayacağım mı? Para niye vermiyorsun? Paramı da aldım ben bu şekilde. Hani illa birini ben öldüreceğim ya. Ha geldi. Klavyemiz geldi arkadaşlar. 10 numara klavye aldık. Hemen klavyemizi de koyalım. Ve arkadaşlar lan dur. Hop klavyemizi de koyduk. Artık bir bilgisayarımız daha var. Aa sandalye yok oğlum, biz sandalyeyi unuttuk. Lan her şeyi aldık, sandalyeyi unuttuk. Kafayı yiyeceğim. Bok kokusu isteyenler gelsin mi? Baba baba baba. Aa bir müşteri daha geldi. Onun da isteğini onayla. Hocam sandalye unuttuk ya. İnşallah sandalye alacak paramız vardır. Şöyle güzel bir sandalye alalım mı? Ya da şu 384 dolardan alalım hocam. Ödemeyi tamamla. Ucuzluk her şeydir arkadaşlar. Sandalyemizi de alacağız. Sonra arkadaşlar işimize bakacağız. Biraz eksik gidiyoruz. Kusura bakmayın. Şu yerleri temizleyeceğim ben ya. Yerleri bok götürüyor. Gerçekten haklılar bu arada. Baksana oğlum. Ablam şu ayaklarının altını hemen temizleyeyim ben. Oh mis gibi oldu arkadaşlar. Tertemiz şu an. Abim sen niye burada bekliyorsun hala? Sen ne istiyorsun? Abla ne izliyorsun? Bak YouTube'a girmiş arkadaşlar. Yeni şeyler satın aldık ya, artık sadece o yasaklı sitelere girmiyorlar. YouTube'a falan da giriyorlar. Çok iyi oldu hocam, çok iyi. Artık dükkanımız daha iyi bir hale geliyor. Bu ne? Şöyle etrafı kokulayalım arkadaşlar. Lan ne oluyor? Deve geliyor. Bu deve ne alaka ya? Bu bizim sandalye nerede? Aa gelmiş, tamam, sandalye de geldi hocam. Hop sandalyemizi de aldık arkadaşlar. Artık bir sandalyemiz de var. Mis gibi hocam. Mis lan dur. Onu şöyle döndürelim. Döndür döndür döndür. Bırak. Tamam artık arkadaşlar iki bilgisayarımız oldu. Bir bilgisayar daha aldık. Ne kadarımız var bu arada? Bir bilgisayar daha alabiliyor muyuz? Olmazsa bir daha bir şu şeye girelim. Slota girelim arkadaşlar. Biraz para kasalım. Kazanamadık mı? Kazandık. 25 dolar. Bir daha döndür. Tamam. La müşteri geldi, müşteri. Bu arada bayağı para kaybettik biz. Müşteri artık iki bir müşterimizin var. Bir dakika. İki müşterimizin var. Heh, parasını alalım. 190 dolar mis gibi ve bize olumlu işaret yaptı arkadaşlar. Ablamız da bayağı güzelmiş bu arada. Aa karım geldi. Karım dükkanıma geldi. Ne izliyor? YouTube'dan bir şeyler bakıyor. Aşkım hoş geldin. Senin para vermene gerek yok. Müşteriler gelin, gel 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 gel. Gel vatandaş gel. Oğlum bize herkes kötü yorum yapıyor ya. Lan olumlu işaret yapan bile kötü yorum yapıyor ya. Ya müşteriler niye böyle? Gidelim biz bir yemek yiyip gelelim.
İnşallah karımız bizi dolandırmaz. Hemen gidip gelelim, hemen gidip gelelim. Tamam, yedik. Bu arada enerjimiz bazen azalıyor. Dükkanı kapatıp bir eve gitmemiz lazım. Oo, bir müşteri daha geldi. Hemen onunkini de açalım arkadaşlar. Aç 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 hocam. İstekler. Onayla. Tamam. Kaç paramız var bu arada? 290 dolarımız. Biraz para yapmamız lazım. Ne yapıyorsun sen? Ya bu müşteriler bizim çok garip ya. Bizim valla eşimiz de hocam kaç saattir oturuyor valla bir şey. YouTube'dan falan bir şeyler izliyor. Eve bari bilgisayar alalım biz ya. Baksana. Lan elektrikler kesildi, ağzına sıçayım. Tüm müşterilerimiz gitti. Abi elektrikler kesildi, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim, elektrikler kesildi. Oğlum bu elektrik sorununu çözmemiz lazım ya. Elektrikler kesildi ya. Kafayı yiyeceğim gerçekten ya. Ne demişler? Harika bir yer. Sonunda güzel bir yorum geldi. Bakın bu kadar yorum arasından büyük ihtimalle eşimiz yaptı bu yorumu. Ben ona inanıyorum arkadaşlar. Gene bizi seviyor. Aa, müşteri geldi, müşteri. Müşteri hemen arkadaşlar onaylayalım. Tamam, müşteri geldi. Bak müşteri. La bir müşteri daha geldi. Arkadaşlar müşteriler dolup taşıyor kafemizde. Kafe işinden parayı koyacak Latif. Oh, bir müşterimiz daha geldi, tamam. Hocam bizim acilen 3. masayı kurmamız lazım. Şu yerleri temizleyelim bu arada bir. Ya bu çöpleri kim atıyor hocam buraya? Onu ben bulacağım, ağzına sıçacağım onu. İyi seyirler hocam, iyi seyirler. İstediğiniz şeyi izleyebilirsiniz. Burası özgür bir kafe. Bak bu adam neler izliyor. Biz bir şey demiyoruz arkadaşlar. Başka kafelerde bu yok. Bu müşterilerden sonra dükkanı kapatacağım. Son olarak bir bu miningciye gideceğim eğer bayılmazsak, ama biz bayılacağız büyük ihtimalle. Şu abimizden parayı alalım. 55 dolar verdi, olsun. Sen de git hadi artık, enerjim bitiyor, bayılacağım. Hadi artık. Bayıldık, ağzına sıçayım, bayıldık. Bayıldık, hemen kafeye gitmemiz lazım. Ulan para gitti bizim ya. Evi de su basmış. Ha, karım geldi. Hoş geldin aşkım. Para al. Karımızdan da para aldık. Çocuk yapamıyoruz. İşe gönderdik karımızı tekrar. Karımızdan da para aldık. Her yerden para geliyor arkadaşlar Latife. Latife her yerden para geliyor. Bayılmasak iyiydi. O müşteriyi kaçırdık ama biraz böyle para kazanıp böyle artık işleri büyütmek, dükkanı büyütmek istiyorum ya. Küçücük dükkandayız hala. Bu arada 600 dolarımız olmuş. Para da kazanıyoruz aslında ama daha iyi kazanmamız lazım hocam. Bu miningciye mi gitsek ya da ilk dükkana gidelim hocam. İlk dükkana gidelim. Dur. Adam hala izliyor bu arada. Hala burada. Oydu değil mi o? Ha yok, farklı biri. O paramızı verdin bize. İşemek için eve gidiyorum. Bak bak bak. Tuvalet mi yapacağız bir de? Bir tane daha müşteri geldi. Onu da onaylayalım. Tamam. Oh, paramızı aldık. 6 dolar ne lan? Niye bu erkenden gitti? Neyse arkadaşlar bir biz şeye gidelim ya. Şu miningciye gidelim biz bir. Neredeydi o? Burada mıydı? Yok, ben bulamadım burayı ya. Ha, burası. Geldik mi?
500 dolar. Ha, ekran kartı aldık. Şimdi ne yapacağız? Hocam ekran kartı aldık da ne yapacağız bunu? Allah Allah. Arkadaşlar mining işine giriyoruz. Bunu artık bu bölümde yapmayız. Sonraki bölümde yaparız. Bir kafemize gidelim biz. Daha güzel. Oğlum ne diyor bu? Daha güzel kızlar gelirse falan. Şunu da onaylayalım hemen. Bizim kaç paramız kaldı ya? Paramız yok değil mi? O mining şeyini almayacaktık biz şimdi ya. Şu yerlerdeki çöpleri temizleyelim. Sen mi yazdın lan o daha güzel kızlar gelirse hep geleceğim yorumunu? Kesin sen yazdın değil mi? Yavşak seni yavşak. Lan karımız para ödemeden gitti. Nerede o? Burada. Şuna bak. Alırız böyle biz paramızı. 20 dolar da olsa kaptırmayız arkadaşlar. Yok öyle ya ama. Ne yapıyorsun? El kol hareketi yapma. Ya bugüne dair en iyi şey arkadaşlar ikinci masayı koymak oldu. Güzel şeyler yaptık. Bakalım sonraki bölümde inşallah daha iyi şeyler yapacağız bu arada. Hadi git artık. Ne yapıyorsun? El kol hareketi yapma öyle. Bizim Bekao'ya benziyor lan. Bu Fenerbahçe'nin futbolcusu Bekao'ya benziyor adam, baksana. Vallahi kafeyi kapatıp giderim, içeride bırakırım seni. Sabaha kadar bilgisayar oynarsın burada. Ha ne izlediğini de anlamıyorum. Ne izliyor böyle ya? Şehir manzarası izliyor. Bak bak hareketlere bak. Şu hareketlere bak. Şu pozlara bak. Bacağını da bacağının üstüne atmış. Hareketlere bak. Heh, kalkıyor. Paramızı ver. İyi bir para verirsin sen. Abim vallahi geldin ama ben dükkanı kapatacağım. 200 dolarımızı da aldık. Bizi kimse burada tutamaz. Yani hiç kusura bakma hani bir müşteri kaybedeceğiz ama. Kafeyi kapatalım. Tamam. Sigortayı da kapatalım. Artık eve gidelim hocam. Kafemizi kapattık. Hop tamam. Bu arada biz çocuk yapalım bir ara ya. Oyunda çocuk yapma da var ama karımızın morali hep düşük. Biraz morali yükselirse ilerleyen bölümde çocuk da yapabiliriz arkadaşlar. Küçük latifleri görürüz etraflarda. Neyse artık uyuyalım. Uyuyabiliyorsak. Uyuyamıyormuşuz. Bir nargile içelim arkadaşlar. Oh mis gibi. Neyse arkadaşlar, videomuzun ben burada sonuna geleceğim. Bugün internet kafede ikinci masamızı koyduk ve arkadaşlar slot falan yaptık. Değişik şeyler yaptık. Sonraki bölümde de madenciliğe gireceğiz. Bakalım Latif'in macerası nasıl devam edecek. Siz bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.